Bir mürşidi kamile gerçekten intisap eden, bu benim üstadım, ölsem de geri dönmem. Ne başıma gelirse gelsin ben o eli tuttum bırakmam diyen, evet benim nazarımda velilerdendir. Ben onu veli olarak görürüm. Tuttu mu? Sımsıkı oradan tuttu. Bitmiştir mesela. Hacı Oktay ders aldığı gün hali açılan adamdır. İlk zikrullah'ta hali açılan adamdır. Oradan tuttun mu sen sımsıkı tuttun? Yemin ediyorum velilerdensin. Bende şahidi çok bunun. Bende şahidi çok. Geçmişteki evliyaların, velilerin yirmi yılda, otuz yılda kat edemedikleri yolu bir anda intisap edip kat eden derviş kardeşler biliyorum ben. Evet, velilerden onlar. Ben o yüzden derim bir derviş kardeşin gönlünü kırmayın. Zikrullah'a gelmiş, onu incitmeyin. Neden? Onu incitirsen sen incinirsin. Onu kırarsan sen kırılırsın. Farkına varmazsın. Çünkü o beğenmedin, senden daha sıkı tutmuştur. Yemin ediyorum o velidir. Seni bozar. Sen dağılır gidersin. O yüzden kalbe gelen o tecelliyatlar, kalbe gelen o manevi ilim, kalbe gelen Allah tanınmaklığı. Sadece velilere bunu ayırt etmiyorum. Ayrılıyorum burada herkesten. Bütün herkesten ayrılıyorum. Evet, bir mürşidi kamil bul. Onun elinden tut. O yola gir. Ve o yolda sarsılmaz bir şekilde dur. Hayatın boyunca. Sonra gel mahşerde yakandan tut. De ki, ben hangi mürşidi kamile intisap edersen et. De ki ben bir mürşidi kamile intisap ettim. Mahşerde şöyle oldum de. Diyemezsin. Diyemezsin. Yeter ki sen o yolda hainlik etme. Yeter ki o yolda sen zalimlik etme. Yeter ki o yolda sen vefasızlık etme. Yeter ki o yola sen hiçbir şekilde zalimlik yapma. Yapma. Yapmadığın müddetçe desen ki ya Rabbi ben bu Geylani Hazretlerini çok methediyorlar, çok söylüyorlar. Vallahi de tanımak istiyorum. Billahi de tanımak istiyorum. Kimdir bu zat desen, Allah onu gösterir sana.
Sen desen ki ben seni görmek istiyorum. Biliyorum Musa'ya kendini göstermedin. Biliyorum Musa'ya dedin ki şu dağa bak. Musa dağa baktı, senin tecelliyatına dayanamadı. Bayıldı gitti. Ben Muhammed ümmetindenim. Ben garibim. Ben kimsesizim. Benim elimden tutanım yok senden başka. Gözümden bakanım yok senden başka. Ben seni tanımak istiyorum. Ben seni tanımak, seni bilmek için bu yola girdim. Ben seni görmek için bu yola girdim. Ben sen varsın diye bu yoldayım. Benim yol neyime, din neyime? Ben her şeye sen varsın diye bakıyorum. Desen, o kendini sana perdelemez. O hiçbir zaman kendisini bilmek isteyen, kendisini görmek isteyen, kendisini tanımak isteyene kendini perdeletmez. O belki de naz yapar ama kendini perdeletmez. İnanmayın bu insanların anlattığı Allah'a. Allah görünen, bilinen bir şey. İnanmayın Allah'ı tanımayanların Allah anlatmasına. İnanmayın Allah'ı bilmeyenlerin Allah anlatmasına. Kör olarak bu dünyadan göçmeyin. Tanınır, bilinir, görünür, konuşulur. Yemin ediyorum. Başınıza ne gelirse gelsin, varsınlar sizi dilinizden assınlar. Sen böyle söyledin diye. Bu dünya gelip geçiyor. O tanınan, bilinen, görünen, o yardım eden, o muhafaza eden, o koruyan, o en sıkıntılı zamanda gönlüne ilham eden, o senin içini, dışını, her şeyini en iyi bir şekilde bilen. Merak etme. Sana lazım olanı veren, her ne lazımsa, her neye ihtiyacın varsa, senin kapına kadar getiren o. O öyle bir Allah. O yüzden gelin o Allah'a iman edin. Görünmeyen, bilinmeyen değil, görünen, bilinen, konuşulan, konuşulan, tecelliyatı her an, her dem, kalplere ilham eden Allah'ı, ona iman edin. O öyle bir Allah. Ve bütün peygamberler o görünen Allah'ı, o bilinen Allah'ı, o tanınan Allah'ı görmeyenlere tanıtmak, bilmek için gönderildi.
Dinin amacı bu. Din Allah'ı görme, Allah'ı bilme, Allah'ı tanıma, Allah'ı sevme, Allah'la sohbet etme, Allah'la konuşma, onun sıfatsal tecelliyatlarında kaybolma, sıfatsal tecelliyatlarında hayretten hayrete, hayretten hayrete, hayretten hayrete devam etme ve ebedi olarak o hayretin hiç bitmediği bir olgu. Öyle bir Allah'a iman edin. Öyle bir Allah'a iman edin. Onu görün. Onu tanıyın. Onu bilin. Onunla konuşun. Onunla konuşun. Onunla dertleşin. Sıkıntınızı anlatın ona. Ben edep ettim, anlatamadım. Siz anlatın. Ben edep ettim, isteyemedim. Siz isteyin. Siz isteyin, vallahi isteyin, billahi isteyin. İsteyin, verir. Dua edin, dua. İcabet eder. Anında, anında. Daha senin ne isteyeceğini bilir ve sen desen ki Ya Rabbi verir. Önünde, kapının önünde, senin elinde, içinde. Ne ister, ne lazımsa verir sana. Ne lazımsa verir. Ne lazımsa verir. Öyle bir Allah'a iman edin. Rabbim imanımızı kavi eylesin. O yüzden Hazreti Pir anlaşılması avamca zor, anlaşılması avamca mümkün olmayan, tabiri caizse bir böyle roket atar gibi atmış. Demiş ki bir kimse mihrapta, yani kıblesi ayn, yani Allah ise onun avam imanına dönmesi ayıptır, kusurludur demiş. Sufi gerçek manada o zaman o avam imanından çıkıp gördüğü Allah'a ibadet etmesi gerekir. Avam imanından çıkıp, avam imanından çıkıp kalbinde perdesiz onu görmesi gerekir.